Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen altmış beşinci bölüm ilk fragmanından özel kareleri paylaşıyorum. Fragmandan görüntüler geldi arkadaşlar. İşte sizlere söylediğimiz gibi Seyran kaçırılıyor. Akın Seyran'ı kaçırıyor arkadaşlar. Tabii bundan sonra dizide neler olacağı da merak konusu. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.